Ciddi hile var çünkü dedi. Bize çok tanıdık biliyorsunuz bu ifadeler. Biz bu seçimi kazanmak üzereydik ve açıkçası biz bu seçimi kazandık ama hile var, onun için biz yüksek mahkemeye gidiyoruz. Yurter Özcan, CHP'nin Washington temsilcisi. Sevgili Yurter, günaydın. Uykusuzsun biliyorum. Ama hakikaten kritik bir seçim.
Merhabalar, iyi yayınlar Ayşenur Hanım.
Dünyanın gözü kulağı oralarda. Hele bizim dolar meselesi olduğu için birazdan konuşacağız. Tamamen orada. Sen Trump'ın konuşmasını, mesajlarını nasıl yorumladın? Bir de şu an itibariyle acaba hani Trump önde gibi, delege bazında önde gibi ama hakikaten bir kazananı var mı şu an itibariyle yarışın?
Ayşenur Hanım, öncelikle şu an itibariyle bir kazanan yok. Resmi açıklanmış rakamlara baktığımızda hem toplam oyda hem de bu seçici kurul oylarına baktığımızda eyaletlerden gelen aslında Biden önde.
Evet.
Kritik kalan 3 tane eyalet var. Wisconsin, Michigan ve Pennsylvania. Bunların sonuçları çok çok önemli. Şu ana kadar kazanılan eyaletlere baktığımızda aslında hiçbir sürpriz yok. Yani Florida'yı da Trump'ın kazanması bekleniyordu. Olan tek sürpriz var. Çok muhafazakar bir eyalet olan Arizona'yı Biden'ın kazanması. Yani 1948 yılından beri ikinci defa bir demokrat başkan adayı kazandı Arizona'yı. Aslında esas sürprizi Biden yaptı. Şimdi Michigan, Wisconsin ve Pennsylvania niçin önemli? Ben hemen onu anlatayım. Bu üç eyalet aslında geleneksel olarak Demokrat Partinin ağırlığı olan eyaletlerdir. Ama son seçimlerde kıl payı da olsa üçünü de 2016 senesinde Trump kazanmıştı. Şimdi bu seçimlerde çok daha...
Sevgili Yurter, mavi duvar dendiği Amerikalı seçmenlerin, medyanın mavi duvar dediği, yani demokrat.
Evet.
Şimdi şu şeyi de görelim. Bakın şimdi 225 Biden delege kazandı, 213'te Trump kazandı gibi görünüyor. Fakat bu dakika bazında değişiyor tahmin edebileceğiniz üzere. Mavi duvar, yani demokratların, yani Biden'ın geleneksel olarak kazandığı eyaletlerden söz edilir. Oralarda Bir mavi duvar deyimi vardır. Ondan mı söz ediyorsun? Yani eğer geriye kalanlar çoğunlukla mavi duvar eyaletleri ise o zaman acaba nasıl demeli, Biden'ın bir şansı var mı hala?
Şimdi şöyle, bu seçimlerde pandemiden dolayı erken oy kullanma ve postayla oy kullanma yöntemi çok yoğun bir şekilde kullanıldı. Özellikle demokratlar tarafından.
Hı.
Halihazırda 3 eyalette, yani Michigan, Pennsylvania ve Wisconsin'da şu an birçok eyalette, yani o 3 eyalette Trump önde gözükse bile esas postayla kullanılan ve erken kullanılan oyların hepsi daha sayılmadı. Yani bu 3 eyalette de oyların toplamının neredeyse yarısı sayıldı. Mesela Virginia'da Trump çok önde gitmesine rağmen erken kullanılan oylar ve postayla kullanılan oylar açıklandığında Biden çok rahat bir şekilde Virginia'yı kazandı bu gece. Benzeri bir senaryo bu üç eyalet için de olabilir. Biden'ın başkan olabilmesi için bu üç eyaletten sadece iki tanesini kazanması yeterli olacak.
Hı hı.
Şöyle bir sıkıntı var. Şimdi Wisconsin ve Michigan biraz önce bahsettiğim postayla oy kullanmanın hepsi sayılmadan o sonuçları açıklamıyor eyalet kanunlarına göre. O yüzden biz Wisconsin ve Michigan'ı yarın kendi saatimize sabahleyin, Türkiye saatiyle de akşamüstü öğrenebileceğiz. Ancak Pennsylvania ile ilgili şöyle bir durum var. Pandemi çok sert geçtiği için Pennsylvania'da ve posta sistemiyle alakalı da ciddi sıkıntılar yaşandığı için Yüksek Mahkemenin kararıyla her ne kadar seçim bugün olsa bile Cuma gününe kadar seçim merkezlerine postayla ulaşacak oyların geçerliliğini kabul etti Yüksek Mahkeme. Yani Pennsylvania'da oylar Cuma'ya kadar sayılmaya devam edecek. O yüzden en iyi ihtimalle Cuma'ya kadar biz ABD'de seçim sonuçlarını bilmiş olacağız.
O kadar. Hı.
Evet. Yüksek Mahkemeye giderse bu haftalarca sürer. Emsal bir dava var. Ben onu da size anlatacağım. Şöyle bir sıkıntı var. Trump en baştan beri erken oy kullanmanın, posta ile oy kullanmanın kendisinin dezavantajını olduğunu biliyordu. Demokrat Parti hem kurumsal olarak hem de başkan adayı Joe Biden defalarca eyalet bazında erken kullanılan oyların işte hazırlanabilmesi, yani sayılmadan hazırlanabilmesi, zarfların açılması için defalarca teklif verdi. Bu sürecin çabuk hızlandırılabilmesi için. Ancak Trump bunu kabul etmedi. Yani biz bu akşam ABD'de hala başkan kim olduğunu bilmiyorsak bunun aslında sorumlusu Trump'tır.
20 sene önce Al Gore ve George Bush arasında olan seçimlerde Florida'da sadece 300 küsür oyla Al Gore seçimleri kaybetmişti. Ondan sonra Al Gore ne yaptı?
Evet, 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 evet.
Bunu yüksek mahkemeye taşıdı. 5 hafta sürdü yüksek mahkemedeki süreç. Ve tartışmalı da olsa Bush lehine karar çıkınca Al Gore centilmen bir şekilde kabul etti sonucu ve ertesi gün tebrik etti. Ve ondan sonra George Bush'un başkanlığı kesinleşmiş oldu. Ancak biz önceden de belirttiğim gibi yani Trump'tan böyle bir centilmenlik beklemiyoruz. Yani eğer sonuçlar yine çok yakın çıkarsa ve tartışmalı bir sürece girilirse bu çekişmeli bahsettiğim 3 eyalette, yani Michigan, Pennsylvania ve Wisconsin'da bu süreç çok daha uzar. Eğer çok daha uzarsa bu belirsizlik ekonomiye de yansar, dünya siyasetine de yansır, Türkiye'de etkilenir tabii.
Evet, yani anlıyorum. Anlaşıldığı kadarıyla sevgili Yurter, seni daha çok uykusuz geceler bekliyor. Çok teşekkür ediyorum.
Evet. <laughs>
Ne kadar yorulduğunu da biliyorum ama yayına katıldığın için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu Trump'ın konuşması ve süreç senin yorumunla netlik kazandı.
Teşekkür ederim. Davetiniz için iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi Emin Çapa yanımda. Birazdan.